Sevgili gençler merhaba. Bugün size fonksiyonla ilgili 10 tane kaliteli soru çözeceğim. Biliyorsunuz ki fonksiyon sınavda her sene çıkar. Fonksiyon hem AYT'de hem TYT'de karşımıza çıkabilecek olan güzel konulardan birisidir. Hadi bakalım başlayalım. N sayısının rakamları çarpımı fn olarak gösterilmektedir. Buna göre f1, f2, f3 ve f50'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Gençlerim hemen bakalım. 1'den 9'a diyelim. 9'a kadar. 1'den 9'a kadar. Mesela 1'in rakamları çarpımı 1. 2'nin rakamları çarpımı 2. Zaten bunlar tek basamaklı olduğu için burası 9. 1'den 9'a kadar aldım. Bu birincisi. İkincisi 10'dan 19'a kadar. Bu şekilde bakalım. 1 ile 0'ı çarptım 0. 11 olsa 1 ile 1'i çarptım 1. 12 olsa 2. Nokta nokta 19'a bakıyorum. 1 kere 9 kaçtır? 9'dur gençlerim. Bitti. Devam ediyorum. Hemen 20'den 30'a, yani daha doğrusu 29'a kadar. 20'ye bakıyorum. 2 kere 0 0 artı 21'e bakıyorum. 2 kere 1 2. 22'ye bakıyorum 4 nokta nokta nokta. 2 kere 9'um kaçtır? 18'dir. O zaman ben buraya bir iki parantezini alayım. Bunun için 1, şunun için 2, nokta nokta kaç geldi arkadaşlarım? 9. 30'da kaç arası olsun burası? 39. Bu şekilde yazıyorum artık. 3 kere 0 0. 31'e bakıyorum 3 kere 1 3. 32'ye bakıyorum 3 kere 2 6. Devam bu şekilde gittim arkadaşlarım. 3 kere 9'um kaçtır? 27'dir. Aynı zamanda bu da 3 çarpı kaç gelir? 1, 2, nokta nokta kaça kadar? 9'a kadar. Hemen ne yapıyorum? 40 ile 49 arası diyorum. 0. Burası kaç oldu? 4, 8. Bu da bu şekilde gidecek artık rutin olarak görüyorsunuzdur herhalde. Hemen 4 kere 9'dan kaç oldu? 36. 4 çarpı 1, 2, nokta nokta kaça kadar? Peki 9'a kadar. Bir de 50'ye bakalım hemen. 50. Rakamları çarpımından zaten 0. Gençlerim 1'den 9'a kadar bir tane. 1'den 9'a kadar bir tane daha var burada. 2 tane oldu. 2 tane burada var. 4 tane. 3 tane burada var. Bakıyorum kaç oldu? 7. 4 tane de burada var. Kaç oldu? 11. Benim sonucum doğal olarak 11 tane birden kaça kadar? 9'a kadar olan sayılardan oluşmaktadır. Yani o zaman eşittir diyorum 11 çarpı. Hemen n çarpı n artı 1 bölü 2 yapacak olursam 9 çarpı 10 bölü 2. Bu bunu götürdü 5. Hemen şurası kaç oldu? 99. 99'da da 5'i çarparsam kaç gelecek arkadaşlarım? 495. O da hangi seçenekte vardır? Bolu. Boş kümeden farklı bir A kümesinin her elemanını kendisine eşleyen fonksiyona birim fonksiyon denir. Ne demiş? Burada bir tane küme vermiş. 1'i 1'e, 2'yi 2'ye, 3'ü 3'e vermiş. A pozitif tam sayıların alt kümesidir. Bana A'dan A'ya tanımlanan birim fonksiyonsa demiş. Fx'im x olarak çıkacak dışarıya. 6 küçük eşittir. X artı x'im kaçtır? 2x'tir. Küçüktür kaçtır? 17'dir.
Arkadaşlarım kaç farklı birim fonksiyon yazılabilir diye sormuş. Hemen 2'ye böldüm. 3 küçük eşittir x küçüktür. Kaç olacak burası? 8,5. Hemen 3, 4, 5, 6, 7, 8 bunları alabilirim. Kaç tane sayım var? 6 tane. Peki fonksiyon alabilmesi için ne olması lazım? 2 üzeri n şeklinde tanımlı olması lazım birim fonksiyonun tanımı. 2 üzeri kaç oldu? 6 oldu. Kaçtır? 64. Arkadaşlarım boş küme boş kümeye gidemez. Şöyle düşün, boş kümeden boş kümeye. O zaman bir tane durum, yani boş kümeyi çıkartmak zorundayım. 64'ten 1 çıkarttığım takdirde burası kaç olur? 63. O da nerede vardır? E seçeneğimde. X rakamları farklı. Bak şu kısım çok önemli bizim için. Bir doğal sayı yazılırken kullanılan rakamların en büyüğü şeklinde tanımlanmaktadır. F doğal sayıdan doğal sayıya gidecek. Fx'in de x ile bir tane kare içine x almış. Bunu bu şekilde tanımlamış. Fonksiyonları olarak tanımlanabiliyor demiş. Şimdi demiş ki AB iki basamaklı bir doğal sayı ise FAB'nin en büyük değeri ne olacakmış? 107 olacakmış. Şimdi şuraya bakalım. En büyük iki basamaklı rakamları farklı sayı kaç? 98. O zaman hemen diyorum ki F98 eşittir 98 artı kutucuk içinde 98 olmalı. 98'i aynen aldım. Bu kutucuğun anlamı neydi? Büyük olan sayıyı dışarıya çıkarttı. İkisini topladığım takdirde kaç gelecek arkadaşım? 107. O zaman bu son derece haklı. ABC 3 basamaklı doğal sayısı FABC'nin en küçük değeri 102'dir demiş. Hemen bakalım. Şimdi sen öyle bir sayı yaz ki 102'yi yaz. Tamam mı? F'in içine 102'yi yaz. Bu ne demek? 102 artı kutucuk içinde 102. Şöyle. Buradaki en büyük sayı kaç? 2. 102'ye 2 eklediğin takdirde kaç olur burası? 104 olur. O zaman yanlış olur. Yani 2 gitti. Bakın sınavda da sizler de bu şekilde yapın. 1 var, 2 yok. O zaman ben şu an 2 şık arasındayım. Devam. FA eşittir FA artı 1 şeklinde bir tane iki basamaklı sayı vardır diye söylemiş. Şöyle bakalım. Arkadaşlarım bunu deneyeceğiz. Aslında deneye deneye bulacağız. Büyük sayılardan başlayacağız. Mesela ben buna 79 verdim. Yani bunu tahmin etmesi açıkçası zor. Ama sizlerin de bunu hani bu şekilde görebilmeniz gerekiyor. Zaten yeni nesil güzel bir soru. Şöyle bakalım. A artı mutlak yani mutlak değer diyorum. Kare içinde A eşittir. A artı 1 artı şurası ne olacak? A artı 1. Bunları çözdüğünüz zaman mesela ben buraya 79 sayısını vereyim. Hemen 79 kare içinde 79 eşittir 79 artı 1 artı kare içinde 79 artı 1 kaçtır? 80'dir. Burası 79. Büyük sayı dışarıya çıktı. Kaç oldu? 9. Burası kaç peki? Şurası kaç? 80. Buradaki büyük sayı dışarı çıktı. Kaç? 8. Burası 88 eşittir 88 oldu. Bu takdirde 3 de doğrudur. B seçeneğim diyorum ve arkadaşlarım geçiyorum. Matematik öğretmeni Semih Bey öğrencilerinin yazılı sınavda aldığı notları puanlandırırken 40'lık ve yüzlük olmak üzere iki not sistemi kullanmaktadır. Öğrencilerin notlarını değerlendirirken kullandığı 40'lık ve yüzlük not sistemleri arasında doğrusal bir ilişki vardır. Yani doğrusal fonksiyon kullanacaksın diyor.
Bir matematik sınavında Şeyda ve Mustafa'nın aldığı notlar aşağıda verilmiştir. Buna göre yüzlük sistemde notu 76 olan Melike'nin 40'lık sistemdeki notu kaçtır? Şimdi arkadaşlarım doğrusal fonksiyondan bahsedecek olursam fx'im neydi? Ax artı b idi. Bunu biliyorsun. Hemen şuraya bakıyorum. Buradan başlayayım. Mesela şu kısımdan başladım. 12 tane a artı b eşittir. Almış olduğu puan kaçmış? 64. Tamam mı? Hemen şuna bakıyorum. 18a artı b eşittir kaçmış? 46. Taraf tarafa çıkartayım ki a'ları bir bulayım. Bu bunu götürsün. Şurası kaç oldu arkadaşlarım? Eksi 6a eşittir kaç olacak? 18. A'sı bu takdirde kaç olacak? Eksi 3 olacak. A yerine eksi 3 yazarsam peki gittim şurada yerine yazdım mesela. Şu kısımda yazayım. Eksi 36 artı b eşittir 64 ise bunu bu tarafa gönderirsem b'si kaç olur arkadaşım? 100 olur. Fx'im kaçtır peki? Eksi 3x artı 100. Ax artı b şeklinde yazdım. Sonucu 76 olan bir arkadaştan bahsediyoruz. Eşittir 76 dedim. Şimdi 3x'i bu tarafa, bunu bu tarafa gönderdim. 100 eksi 76. 24 eşittir 3x ise x'im kaçtır kankim? 8'dir. C seçeneğimde vardır. Ve devam. Bana demiş ki indirme sayısını 5 kuruş, dinleme sayısını 2 kuruş olarak vermiş tabloda. İnternet üzerinde yayın için videolar yapan Halil Hoca her yayını indirdiğinde 5 kuruş, her yayını dinlediğinde 2 kuruş para kazanıyor demiş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Halil Hoca'nın kazandığı paranın lira cinsinden gösterir? Şimdi o zaman burası kaç oldu arkadaşlarım? 5 kuruşum nedir? 0,05 lira. 2 kuruşum nedir peki? 0,02 lira. O zaman ne diyorum? 0,05 ile indirdim. Artı 0,02 ile de dinledim. O da nerede vardır? B seçeneğimde vardır. Devam ediyorum. Bir f fonksiyonunun en geniş tanım kümesi T, görüntü kümesi G'dir diye söylemiş bana arkadaşlarım. Fx'i de 6 çarpı 9 eksi mutlak değerde x şeklinde tanımlamış. Tanım kümesi, görüntü kümesi. Fonksiyonun tanım ve görüntü kümeleriyle ilgili yukarıdaki Venn şeması gösterilmiştir demiş. Taralı bölgeyi gösteren kümenin aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuraya bakıyorum. Geldim bunu aldım. Mutlak değer ya da yani mutlak değer fonksiyonu var içeride. Bir de ne var arkadaşlarım? Kareköklü ifade var. Hemen diyorum ki iç tarafın mutlaka ve mutlaka sıfırdan büyük eşit olması lazım. Yani 9'un bundan büyük olması lazım. Hemen gittim bunu nasıl açtım? Eksi 9 küçük eşittir x büyük eşittir 9 olarak aldım. Peki arkadaşlarım benim tanım kümem ne oldu o zaman şurası? X'im ne ile ne arasındadır? Eksi 9 ile artı 9 arasındadır. Tanım kümesinde eksi 9 ile artı 9'u bu şekilde yazdım.
Görüntü kümesine bakacak olursam ben buraya en küçük kaç, en büyük kaç verebilirim? Yani şurası zaten en küçük kaç olabilir? 0. Doğal olarak fx fonksiyonum hemen ne yaptım oraya arkadaşlarım? 6 çarpı 0'dan kaç olmalı? 0. En küçük 0 olmalı burası. Peki ben içeriye x gördüğüm yere 0 yazarsam bir de x 0 yazdım. En küçük değeri yazacağım ki en büyük sonucum gelsin bana. 6 çarpı 9 eksi 0. 6 çarpı 3 kaç olacak buradan da? 18. O zaman gençlerim şurası kaçtır? 0 ile 18'dir. İkisi arasındaki kesişime bakıyorum. Bak ben sana diyorum ki eksi 9 ile artı 9 arasındasın ve 0 ile 18 arasındasın. İkisinin kesişimi neresidir? Burasıdır. Yani 0 ile 9 aralığı olan Denizli seçeneğinde vardır. F sabit G birim fonksiyonları için F sabitse sonucu ne olursa olsun A'dır. G'de birim fonksiyonsa ne koyarsın o çıkacak. Burada bana demiş ki F 3K artı G 3K eşittir 18. F 5K artı G 5K eşittir 40 olduğuna göre F K kare artı 5 ve G 2K artı 3 toplamının değeri kaçtır diye soruyor. Şurası arkadaşlarım ben şuna ve şuna A diyeceğim. A artı G'den de birim fonksiyon olduğu için 3K diye çıkacak 18. Aynı zamanda burası A artı 5K eşittir 40. Şundan şunu çıkartırsam A'dan A'yı çıkarttım gitti. 5K'dan 3K'yı çıkarttım 2K kaldı. 40'tan 18'i çıkarttım kaç kalacak peki? 22. K'sı bu takdirde kaç olur arkadaşlarım? 11. Şimdi K yerine 11 verirsem benden şurayı istemişti zaten. Burası neydi? A idi. Direkt A'yı bulalım bir. Mesela yukarıdaki fonksiyonu koyalım yerine. A artı 3 çarpı 11 eşittir 18. A artı 33 eşittir 18. A eşittir kaçtır? Eksi 15'tir. Yani şuranın sonucu her zaman ve her zaman eksi 15 gelecek. 2K artı 3'e bakıyorum. Burası ne diye çıkmalı dışarıya? 2K artı 3 diye. Hemen şurası kaç oldu? Eksi 12. 2K eksi 12'den bahsetmek zorundayım. K'sı kaçtı peki? 11'di. 2 çarpı 11 eksi 12. Burası kaç? 22 eksi 12. Peki burası kaç arkadaşım? 10'dur. O da B seçeneğimde vardır. Müthiş bir soru gibi görünüyor. Hatta böyle soru çıkar arkadaşım. V ve W hacimlerine sahip iki küp şeklindeki şekildeki gibi kesişmektedir. V hacimli küpün hacminin %90'ı diğer küple kesişmemektedir. Yani şu kesişmeyen %90, kesişen ne kadar peki? Şurası %10. Aynı şekilde W hacimli küpün %85'i diğer küple kesişmemektedir demiş. O zaman şuraya baktım. Burası %85 ise şu kesişen kısım burada kaçtır? %15'tir. V ve W arasındaki bağıntıyı istiyor arkadaşlarım. Diyorum ki şurada geriye kaç kalmıştı? 10 kalmıştı. Burada kaç kalmıştı? 15. 10 çarpı V eşittir 15 çarpı W dedim.
Her yeri 10'a böldüm, 10'a böldüm, gitti gitti. V eşittir 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 2. Yanına da W'yu yazdım. O da hangi seçenekte vardır? B'de. Ne demiş? Aşağıdaki y eşittir fx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir demiş. Buna göre tanım kümesi işte hangileri yanlıştır diye soruyor arkadaşlarım. Yanlış olanları bulacağız. Tanım kümesi eksi 4'ten artı 5'edir demiş. Eksi 4'ten artı 5'e. Evet, fakat bir sıkıntı var. Eksi 4 açık, 5 kapalı. Çünkü bunun içinde nokta vardır arkadaşlarım. Nokta olduğu zaman kapalı aralık olacak. Gitti. Görüntü kümesi eksi 3'ten artı 3'e kadardır. Görüntü kümesine bakıyorsun. Eksi 3'ten artı 3'e fakat şu aralık yoktur. O zaman dedim ki eksi 3'ten 1'e kadar bir kapalı birleşim. Şurası açık. 1'den 3'e kadar. Yani eksi 3 artı 3 aralığından hani eksi 1 ile 1 aralığını çıkartman daha mantıklı olurdu. Bu şekilde de yazabilirsin. Örtendir demiş. Örten midir bir bakalım. Şöyle baktım. İki noktada kesiyor. Hayır, örten değildir. Tek bir noktada kesmesi lazım örten olması için, gitti. 1'e 1'dir demiş. 1'e 1 olması için tek bir noktada kesmesi gerekiyor. Bu da yanlış. Nedir demiş. Evet, fonksiyonun şuralarından ve şuralarından çizgiler çizdiğin zaman boşlukta kalan yerler var. İçine fonksiyondur. F eksi birim artı 1'dir diye söylemiş. Eksi birim artı 1 değildir. Eksi 1'dir. Yani şurası f eksi 1'in sonucu eksi 1'dir. Bu da yanlış. Kaç tane seçenek var? 6. Bir tanesi doğru, o zaman 5 tanesi yanlıştır. E'de vardır bu da. Fx'im eşittir x artı 3 olduğuna göre demiş. İfadesinin sonucunda oluşan sayının rakamları toplamı kaçtır? Gençlerim şu 5'i başa aldım. 5 artı 3 olarak gireceğiz. Diğerinde tekrar 3 ekleyeceğiz. Diğerinde tekrar 3 ekleyeceğiz. Nokta nokta böyle gidecek. Kaç taneymiş 3'lerim peki? 2020 tane. 5 artı 2020'den 3 tane. Hemen burası 5. Burası da kaç? 6060. 6065 burası. Burada da 6, 0, 6, 5 rakamları toplamını istiyordu. Kaç olacak? 17. Arkadaşlarım geçmiş olsun.